Selamünaleyküm. Şimdi görüyorsunuz şu maskeyi biliyorsunuz. Bunun eski halini zaten biliyorsunuzdur, görürsünüz. Şimdi bunu değiştireceğiz. Böyle çok tipsiz durdu. Bir de atamıza da çok benziyor. O yüzden bunu değiştireceğiz. Nasıl bir şey yapacağız? Ya şu saçı ve kaş rengi gibi simsiyah yapacağız. Üzerine belki birazcık beyazlık ekleyebilirim. Yani güzelliğine göre. Bence güzel olacak. O zaman yavaştan başlayalım. Önce şu göz kısmını bir şöyle boyayacağım. Niye pastelle yapıyorum? Çünkü akrilik boyayla yapmam pek mümkün olmaz, güvenemiyorum kendime. Çok kötü bir anım var akrilik boyayla. Şöyle. Aa, aklıma fikir geldi lan. Şöyle güzel bir şey yapabilirim aslında. Simsiyah değil de. Bakın şu şöyle yaptım şimdiden. Şöyle yarısını siyah, yarısını beyaz yapabilirim. Ama beyaz pastelim nerede hiç bilmiyorum. Böyle boyuyorum. Saç kısmı çok zor olacak çünkü tırtıklı tırtıklı. Bayağı boyadım. Devamını da boyayıp geliyorum. Ellerimin hali. Anca böyle oldu. Bu kadar. Böyle yarısı neredeyse oldu. Çok boşluk var. Oraları da dolduramıyorum. Boyuyorum yarım saattir olmuyor. Oraları bir dolduracağım. <coughs> Şöyle hızlı hızlı. Hatta şöyle birazcık daha boyayabiliriz. Tam burnuna gelmeyecek şekilde. Burnuna değdirmeyeceğim arkadaşlar. Burnuna hiçbir şey değmeyecek. Beğenmezsem düzeltirim zaten. Şöyle.
<coughs> Şöyle birazcık daha şuraları yapabiliriz bence. Evet. Burnunun üst tarafına değdirmiyoruz hiçbir şekilde. Hatta birazcık daha şöyle yapabilirim. Aynen. Şimdilik böyle. Şimdi beyaz pastelim yokmuş. Onun için sulu boyadan yapacağım. Sulu boyanın da beyazı yoktur. Bakayım başka var mı? Buldum. Allah. Allah. <clears throat> Şöyle. Şurada beyaz var. Şimdi e, şu kabın içine su dolduracağım. Kap nerede? Neyse başka bir şey doldururuz. E, doldurup geliyorum. Hasta oldum iyice. Neyse bunu buraya koy. Allah yavaş. Tamam dökülmedi. Şimdi buradan beyazımızı önce suyumuzu baldırıyoruz. Bandırıyoruz fırçamıza. Ne güzel. Heh. Sonra oğlum bu fırça niye böyle ya? Çürümüş lan bu fırça. Olmamıştır. Başka fırça yok mu ya? Yok, boyamıyor bu. Puh. Başka vardı herhalde. Neyse ki yanında fırça var. Buldum yani. Ya nereden açılıyor bu da ya? Hah. Bak şöyle tam ressam fırçası bu. Bunu tekrar kullanacağım, şunu bir koy kenara. Batıralım. Halis molis suyumuza. Şöyle sürelim. Sür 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 sür. Şöyle sürdüm. Başlıyorum boyamaya. Oğlum boyanmıyor lan bu. Akıp gidiyor direkt bu. Niye boyanmıyor? Ana böyle oluyor. Süt damlamış gibi oluyor. Niye böyle oldu? Ana çok mu bandırdık lan suyu acaba? Aynen suya çok bandırdık, o yüzden oldu.
Direkt çekiyor suyunu, baksana şuna. Oldu mu bu şimdi? Bak sürüyorum geri gidiyor. Rengini almıyor ki. Bak durmuyor ki renk, renk. Yerinde durmuyor renk. Kayıyor. Bak boyuyorum ya bak. Bak boyuyorum. Bak yok oluyor. Ay damlıyor. Bak. Şurasını boyuyorum. Aha geri geldi bak. Ya Allah'ım yarabbim, nasıl çözeceğim oğlum ben bunu? Şu fırçayı bir kurutmam lazım önce. Kurudu. Bekleyin ya, ben bunu halletmem lazım. Evet böyle oldu. Çok belli oluyor mu bilmiyorum ama belli oluyor harbi. Çok güzel oldu. Şu siyah olanın pastel boyayla boyanmıyor. Orasını da şimdi yapacağım. Sulu boyayla. İnanın bana çok güzel olacak. Yani arkadaşlar olduğu kadar. Neyse güzel oldu. Ben bunu bir kurutacağım. Sonradan devam ederim videoya. Şurada dursun, kurusun bu. Şimdi şu ellerimi yıkayacağım. Evet, devam için part iki izleyin. Dermişim kardeşim. Biz diğer shorts'takiler gibi part iki yapmayız kardeşim. Direkt sonucu veririz. Bu ne yapayım? Ne yapıyorum ben ya? Neyse. Evet. Bekleyip geliyoruz şimdi. Yapacağım bir şey yok. Bekleyeceğiz. Yaklaşık bir saattir bekliyorum. Kurumuş. Şimdi takacağım.
Allah. Gözüme boya girmesin de başka bir şey istemiyorum. Oğlum sağ tarafım gözükmüyor lan. <coughs> Yalnız yakıştı ha. Vallahi yakıştı. Beğendim. Bu maskeye on üzerinden on veriyorum. Allah'a emanet olun.